Öncelikle dijitalleşmenin tanımıyla başlarsak daha doğru olur. Dijitalleşme, teknolojinin gelişimiyle birlikte sanal ortamlarda insanların gerek sosyalleşme, gerek eğitim ve farklı iletişim araçları olarak da kullandığı bir platform. Bu da tabii çocuklarımız da doğuştan itibaren özellikle bu çağdaki çocuklar bununla iç içeler. Eskiden bir eğitimi almak için çok uzaklara gidip o eğitimden yararlanmak için çok fazla masraf yapmamız gerekirken artık bunu uzaktan eğitimle avantaja dönüştürebiliyoruz. Bunlar da bizim için olumlu şeyler. Ayrıca uzakta olan iletişim sağlayabileceğimiz insanlarla da iletişim sağlayabiliyoruz dijitalleşmeyle birlikte. Tabii bunun birçok gerek sosyal gerek eğitim açısından avantajları var ama sizin de bahsettiğiniz gibi bazı dezavantajları da oluşabiliyor. Özellikle yaz tatili çıkışında çocuklarımızın yaz tatili boyunca çok fazla sosyal medyaya, dijital ortamlara, oyunlara, bazı uygulamalara zaman ayırdıklarını ve buna artık bağımlılık derecesinde bağlandıklarını görüyoruz. Özellikle okullarda da bunu çok yaygın şekilde görebiliyoruz. Tabii burada anne babalar neler yapmalı diye sadece sormak belki anne babalara gerçekten çok büyük yük yüklemek anlamına gelebilir. Burada devlete düşen bazı görevler var, okula düşen görevler var. Yani bu tek konu olarak tek bakış açısıyla çözülmesi gereken bir problem değil. Özellikle bazı uygulamaların çocukların ruh sağlıkları açısından olumsuz sonuçlar doğurduğunu görebiliyoruz. İşte TikTok'tur ve benzeri uygulamaların çocukların yaşlarına uygun platformlar olmadığı, yaşlarının çok çok üst seviyelerinde durumlara maruz kalabildiği ve bu akran zorbalığından tutun da işte cinsel içerikli bilgilere kadar çok fazla olumsuzluklarla karşılaştıklarını görüyoruz. Şimdi burada devletin önlem almasının gerekliliği, bunun bir güvenlik meselesi olduğunu göz ardı etmememiz gerekiyor. Özellikle bazı kötü niyetli kişilerin çocuklarımıza farklı konular aracılığıyla ulaşmaya çalışması ve bunları zarara uğraması da bu çözülmesi gereken konulardan bir tanesi. Demek ki burada devletin de yetkililerin de bu konuda bazı tedbirler alması gerekiyor. Okulda bununla ilgili eğitimler veriliyor. Yaygın olarak da zaten her dönemde çocukların dijital konularda nelere dikkat edilmesi gerektiğiyle ilgili bilgiler verilmekle birlikte en fazla görev aileye düşüyor. Çünkü aile Evde çocuğunun dijital ortama girdiği mekan genelde ev ortamı oluyor. Burada da tabii bir konuşmamızın ilk başında dijitalleşmenin avantajlarından bahsettiğimiz için çocuklarımız bunların avantajlarından yararlanmalı. Ancak dezavantajlarından en az şekilde zarar görmesi için, en aza indirebilmek için farklı girişimlerde bulunmalı anne babalar. Bunlar neler olabilir? Öncelikle anne babalar da dijitalleşme konusunda bilgi sahibi olmalı. Yani bu çağda yaşayan ve çocuklarını bu çağda yetiştiren anne babaların dijital konusunda bilgi sahibi olması gerekiyor. Çocukların hangi kanallara girdiklerini, çocukların neler seyrettiklerini bilmesi gerekiyor. Artık bu uygulamalar yapay zeka ile birlikte olduğu için yapay zekanın çocukların sürekli seyrettiği şeyleri karşısına çıkardığını, bazen hiç ilgisi olmayan şeylerin dahi böyle yanlış içerikler, cinsel içerikli şeylerin insanların karşısına çıkabildiğini görebiliyoruz. Bunun önlenmesi için de anne babaların çocuklarını sürekli kontrol etmeleri, kontrol etmeleri derken uygulamaların içeriğine bakmalarında avantaj var. Yani çocuğum ne seyrediyor, hangi oyunu oynuyor, oyunun içeriği nasıl? Mesela geçmişte bir oyun vardı. Çocukları belli bir görevlendirme sürecinden sonra intihara yönlendiren bir şey vardı, oyun vardı. Şimdi anne babalar bunu fark etmediğinde çocukların çok olumsuza yönelebileceğini görüyoruz. Hayatlarının tehlikeye girebileceğini görüyoruz. Demek ki anne babalar öncelikle bu konuları öğrenecek, bilecek ve bu konuları en aza indirgemeye çalışacak. İkincisi süre konusu. Yani çocuk iyi bir şey seyretse bile bunun belli bir sınırının, zamanın sınırlandırılması gerekiyor. Sınırlandırılarak ancak iyi şeylerin belli bir yararlılığının olabileceğini söyleyebiliriz. Bir şey ne kadar yararlı olursa olsun sınırsız olduğunda zararlı olacaktır. Bu beslenme için de böyledir. Bir şeyi abartırsanız bunun zararını görürsünüz. Çocuklarımızın sınırlandırılması çocuğunuzdan çocuğa değişir. Ama benim tavsiyem belli zamanlarda işte yarım saat ya da 20 dakika ya da işte belli bir saat ve bu saat kapatma görevi çocukta olmalı. Çocuk kapatmadığında bir sonraki oyun konusunda yaptırım yapılacağı söylenebilir. Bunu çocuğun kendisini kontrol etmesi açısından da önem arz etmektedir. Çünkü bu durum sadece çocuğun ruh sağlığı ile ilgili değil, beden sağlığı ile de ilgili olumsuzluklara neden olabilmektedir. Çocukların göz sağlığı, işte işitme problemleri, çok fazla gürültülü ortamlarda olduğu için işitme kaybı, çok fazla aynı yerde oturdukları ve hareketsiz kaldıkları için aşırı kilo alma, işte obezite gibi durumlara çocuklar sonuçlanabilir. Bunun için de sınırlandırmanın şart olduğunu görüyoruz. Tabii burada bu sınırlandırmada sadece annelerin görev almaması, özellikle anne ve babanın ortak kararlarının alınmasında önem vardır. Çocuklar ortak kararların uygulanmasında bazen anne babanın çatışmasından yararlanabilir. Anne babaların bu konuda dikkatli olması ve ortak kararların uygulanması konusunda hemfikir olması gerekir. Farklı konularda anlaşmazlıklar olsa bile bu konularda hemfikir olmak anne babaların çocuklarının sağlıklarının gelişimleri için Önem arz etmektedir, zorunludur yani. Tabii burada dijital ortamda zorbalıklar, dijital zorbalıklara da çocuklarımız maruz kalabiliyor. Özellikle işte ben seni tanıyorum, çocuklar tehdit edilebiliyor, çocuklardan ev adresi istenebiliyor, çocuklardan işte evinin ortamının nasıl olduğu ile ilgili görüntü vermesi istenilebiliyor. Çocuklar bundan korktuğu için bazen anne babasından gizli olarak bu emirleri yerine getirmek zorunda kalabilir. O yüzden bu tip şeylerin maruz kalmamak için çocukları önceden buna böyle durumlarda gerek dijital ortamlarda gerek farklı ortamlarda eğer çocuklarımızı bu şekilde tehdit eden bireyler olursa bu konuda anne babalara mutlaka söylemesi gerektiğini, bunun zorunlu olduğunu, saklanılmamasının anne babasının hoşuna gideceğini şeklinde de bir bilgilendirme, eğitim alması gerekir çocukların. Çünkü senin annen baban duyarsa işte çok kızar, sana çok kötü davranır şeklinde çocukları bazen yanlışa yönlendirmek olabilir. Bu da riskler arasındadır. Anne babaların bu konuda çocuklarıyla iletişiminin esnek olması gerekmektedir.